Birinci Dünya Savaşı'nın en zor ve meşakkatli günlerinin yaşandığı dönemde Çanakkale'ye yardım götürmek için yola çıkan Türk vapuru, İngiliz denizaltısında ateşlenen iki torpidoyla vurulup batırıldı. Bir milletin ümitlerini yok ettiklerini sandıkları anda vurulan vapur battığı yerden çıkartılarak Haliç'e taşınır ve tamir edilir. Ümitlerin yeniden yeşerdiği, bir millete yeniden bağımsızlık mücadelesi ruhunu veren vapurun adıysa Bandırma. Takvim yapraklarında tarih 16 Mayıs 1919'u gösterdiğinde Bandırma vapuru Kız Kulesi açıklarında Mustafa Kemal ve arkadaşlarını bekliyordu. Kurtuluş mücadelesinin sembollerinden biri olacak vapur biraz eski ve Karadeniz'in hırçın dalgalarına dayanacak gücü de yoktu. Bandırma vapurunun yükü aslında kendisinden de ağırdı. Kolay değildi yüreği bağımsızlık için çarpan milyonların ruhunu taşımak. Tüm bu riske rağmen Mustafa Kemal ve arkadaşları kararlıydı. Vapur Samsun'a demir atacak ve milli mücadelenin ilk ateşi yakılacaktı. İstanbul'dan yola çıkan İsmail Hakkı Durusu kaptanlığındaki vapur 3 gün 3 gece sonra Samsun açıklarına demir attı. Arkadaşlarıyla sandala binen Mustafa Kemal Atatürk, Samsun'da karaya ayak bastığında 1919 yılının 19 Mayıs'ıydı. Yani başka bir deyişle anlatmak gerekirse Atatürk'ün ya istiklal ya ölüm diyerek kurtuluş mücadelesini başlattığı gündür 19 Mayıs 1919. Samsun'a ayak basmasının ardından milli mücadelenin meşalesini yakan Mustafa Kemal, 21 Mayıs 1919 tarihinde 15. Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir Paşa'ya çektiği telgrafta, millet ve memlekete borçlu olduğumuz bu son vicdani vazifeyi birlikte çalışarak başarmamız mümkündür ifadeleriyle kararlılığını bir kez daha pekiştirdi. Tarihten gelen alışkanlık odur ya, bağımsızlık ve istiklal uğruna mücadele veren ve her türlü zorluğa göğüs geren millet bir kez daha kazandı. Çekilen cefa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla son buldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sonsuza kadar yaşatacak olan sizlersiniz" sözleriyle seslendiği gençler. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.